Sen bırak, ben dikeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen de sağ ol.
Ne konuşuyordun kızla?
Ben mi beyim? Hiç, yardım ettim.
Güzel kız değil mi? Ne o, beğenmiyor musun yoksa?
Biz beğensek ne olur, beğenmesek ne olur beyim. Allah sahibine bağışlasın.
Ne söyledi sana Osman?
Hangi Osman?
Demin beraber olduğum. Çoban Osman.
Ha, o mu? Hiç. Yardım etti bana.
Hep yardım eder mi?
Yo. Buraya geleli ikinci kez gördüm. Adını da sizden öğrendim.
Şey... Köyde var mıydı?
Ha?
Canım, arkadaşın, yavuklun.
Yok beyim. Biz öyle şeyler bilmeyiz.
Neden? Kocaman kızsın. Güzelsin de. Bir gün nasıl olsa kısmetin çıkmayacak mı?
Allah bilir.
Ne dedim beyim, evlenecek misin? Kiminle?
Çiğdem'le.
Çiğdem'le mi?
Niye şaşırdın o kadar? Yakıştıramadın mı bana?
Ee, yok beyim, haşa. Hani demek istedim ki, ne bileyim.
Ona göre çok yaşlıyım öyle mi? Tasalanma sen işte. Çok gençleri cebimden çıkartırım ben. Yengeyle ve kızla hemen konuş, bana bildir. Vakit geçirmeden bitirelim bu işi.
Nasıl?
Evet kızım, yarına kadar cevap isterim demiş. Ben de senin kadar şaşırdım. Ama bana sorarsan
Kabul mü edeyim?
ne düşündüğünü biliyorum. Aslan Bey'in kızı yerindesin. Ama çok zengin adam. Karısı öldüğünden beri onunla evlenmeyi can atan yüzlerce kadın tanıyorum. Bana kalırsa ayağına kadar gelen bu kısmeti tepme. Ömrün boyunca hizmetçi mi kalmak istiyorsun? Adam kafasına takmış bir kere. Kabul etmezsen...
Beni çiftlikten kovar değil mi?